Çalışıyor olmaktan, efendim yolu açık, geleceğe açık, çok güçlü bir firmada olmaktan, dediğim gibi %100 Türk sermaye bir firmada çalışıyor olmaktan gerçekten son derece gururluyum, mutluyum. Efendim bu şekilde Marmara Bölge Müdürü olarak görev alıyorum. Sizlerden gelen ihtiyaç, istek doğrultusunda sizlere yardımcı olmak adına buradayım. Sizlere işte deneyimlerimi, bu yıla, yani bunca yıl içerisinde kazanımlarımı sizlerle paylaşmak, bir yol haritası çizebilmek adına bu sektörde, doğrudan satış sektöründe. Onun için buradayım efendim. Sizlerle olmaktan da çok mutluyum. Sizin gibi güçlü bireylerle olmaktan son derece gururlu ve onurluyum. Öyle söyleyeyim. Evet. Peki Doktor Klinik kim? Biraz ona bakalım. 1984 yılında İstanbul'da kurulmuş. Bünyesinde 5 adet şirket barındırmakta arkadaşlar. 2020 yılı Türkiye Dezenfektan ve İhracat Şampiyonu olmuş. Başarısını, gücünü bir kere daha aslında tescillemiş. Nerede peki? Hadımköy'de, burnumuzun dibinde diyebilirim. 20 bin metrekarelik bir alanda üretim yapıyor. Gerçekten çok büyük. Bununla birlikte birçok güçlü, özel, güvenilir sertifikalara sahip. Helal sertifikası, ISO sertifikası, iyi üretim GMP sertifikası gibi sayabiliriz. 470 milyon yıllık ciro diyebiliriz sahip. Evet, deneyimli bir Ar-Ge ekibine sahip, global trendleri yakından takip eden, deneyimli Ar-Ge ekibimizin hazırladığı yüksek kaliteli formülasyonlu, geniş ürün gamıyla birlikte, biliyorsunuz kataloğun içerisinde neredeyse yok yok. Her yaşa, her kitleye, her ihtiyaca yönelik müthiş bir ürün yelpazesine sahip ve bunların her biri sertifikalı. İyi üretim, güçlü üretim, vegan üretim, hem sağlığa hem çevreye gerçekten duyarlı üretim yapan bir firmaya sahibiz. İhracat şampiyonuyuz, evet, 2020 yılında dezenfektan kategorisinde Türkiye ihracat şampiyonu olmanın da gerçekten böyle gururu var üzerimizde. Bununla birlikte hepiniz böyle güçlü ve kocaman bir ailenin içerisinde olmak için bugün buradasınız, geldiniz. Yine güçlü ve etkili kazanç sistemimiz var. Bugün konuşacağımız kazanç sistemi nedir, farklılıklarımız, nasıl kazandırıyoruz, nasıl insanların hayatlarına dokunuyoruz, buna değineceğiz. Eğitimin ve gelişimin asla bitmediği, sizler gibi güçlü ve etkili kazanç sistemimiz, güçlü liderlerimizle birlikte mutlu, keyifli bir dünyanın kapılarını açmaya, aralamaya geldik efendim.
Doktor Klinik markasını belki yeni yeni duyuyorsunuz ama 40 yıla yakın bir tecrübeye sahip bu firma. Çok uzun yıllardır Türkiye'de gerçekten saygınlığı, gücü bilinen bir firma. 40 yıla aşkın <clears throat> sektördeki bir tecrübeye sahip. Az önce söylediğim gibi kocaman bir üretim tesisimiz var. 20 bin metrekarelik üstüne üstlük. Evet, sizlerle birlikte Doktor Klinik markamızın network sistemine girişimci olarak kayıt olduğunuz andan itibaren yepyeni bir kariyer, fırsat zenginliği ile geleceğimize etkili bir yön vermeye hazırlanıyoruz efendim. Uzman bir kadroya sahibiz, güçlü liderlere sahibiz, güçlü girişimcilere, hedefi olan, hayali olan girişimcilere sahibiz. Hem sosyal çevremizi geliştirebilecek hem de Doktor Klinik Network sistemindeki uzman kadroyla birlikte gücümüze güç katarak gümbür gümbür geliyoruz efendim, öyle söyleyelim. Devam edelim. Sertifikalarımızdan bahsettik zaten. İstediğinizde şirketimizden bunları temin edebiliyorsunuz. Vizyon ve misyonumuz toplumumuzdaki her bireyin kendi ekonomik özgürlüğünü kazanmasını sağlayarak ülkemizde istihdam yaratmak arkadaşlar. Sınırlarımızı aşıp adil kazanç sistemimizi de tüm dünyaya duyurmak istiyoruz. Bununla birlikte bireysel ekonomik özgürlüğün dünyaya açılan kapısı olmak istiyoruz. Türkiye'de ekonomik anlamda, istihdam anlamında herkese dokunmak istiyoruz sizlerle birlikte. Yerli çevreye duyarlı üretici bir firmanın olduğu için bunun verdiği güç ile ben şöyle yapayım hemen arkadaşlar. Tüm sesleri kapatıyorum.
Evet, tüm sesleri kapatalım çünkü yeni katılan arkadaşlar sesi açık katılıyorlar toplantıya.
Evet. Maalesef.
<laughs>
Evet. Hemen kapatalım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Evet efendim. Evet, tekrar rica edeyim sizlerden. Mikrofonlar, bir gözümüz böyle mikrofonlarımızda olsun, olur mu? Çünkü farkında olmadan açabiliyoruz. Evet, dedik ki yerliyiz bir kere. Hep bunu böyle parantezde koymak istiyorum. Çok biliyorsunuz okullarda bizim zamanımızda daha böyle coşkuyla kutlanırdı. Bir hafta vardı. Neydi o haftanın adı? Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı, değil mi? O yüzden <clears throat> Yerliyiz. Yerli malın kullanmanın ne kadar değerli olduğunu da biliyoruz. Evet, yerli, çevreye duyarlı, üretici bir firma olmanın verdiği güç ile üst düzey kalite standartlarıyla global ve yenilikçi vizyonu ön planda tutarak Türk ekonomisine katkı sağlamak istiyoruz. Sizlerle birlikte yapmak istiyoruz bunu. Her zaman söylediğim gibi aslında hepiniz yerli malı kullanarak ve kullanılmasına öncülük ederek yaptığınız işte gayri safi milli hasılanın dönmesine, bununla birlikte Türk ekonomisinin güçlenmesine, istihdam yaratmaya hepiniz aslında dokunuyorsunuz. Ben bunu bir inşaata benzetiyorum, o bir binaya benzetiyorum. Oraya her biriniz kullandığınız her üründe, tavsiye ettiğiniz her kişide arkadaşlar bir değer yaratıyorsunuz, bir tuğla kullanıyorsunuz, bir tuğla koyuyorsunuz. Yine söylemeden edemeyeceğim. Bence güzel de bir örnek teşkil edeceğini düşünüyorum. Yıllar önce okuduğum bir makalede beni gerçekten çok etkilemişti. <coughs> Ünlü bir <coughs> araştırmacı. Gerçekten bunun bir istatistiği yapılıyor. Bu internette de bakarsanız belki önünüze çıkacak şeylerden biridir. Araştırmada diyor ki arkadaşlar, yerli malının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor aslında bize. Yurt dışında üretilmiş bir ürünü kullandığınızda arkadaşlar, yani örnek veriyorum bir takım elbise aldığınızda ama yurt dışında üretilmiş her şeyi, yani oraya ait, ülkenizde 5 kişiyi işsiz bırakıyorsunuz. Gerçekten. Ne kadar kötü değil mi? İşte 2 çift ayakkabı aldığınızda 10 kişinin istihdam gücünü elinden alıyorsunuz. Korkunç. Bu belki sizsiniz, belki komşunuz, yarın öbür gün çocuğunuz. Dolayısıyla yerli malı hakikaten çok önemli. O yüzden ama siz girişimcilerimize buna vesile olduğunuz için ama tavsiye ettiğiniz ve kullanan müşterilerimize gerçekten kendileriyle ne kadar gurur duysalar az. Önemli bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Kendi bütçenize değer katmanın dışında, kendinize değer katmanın dışında ülkenize, çevrenize, çocuklarınıza yatırım yapıyorsunuz bu yaptığınız işle. <clears throat> Bunu söylemeden geçmek istemedim efendim. Peki ürünlerimiz neler? Hadi Doktor Klinik ürünlerini birlikte şöyle bir kısaca bakalım. Neler satıyoruz? Neler var kataloğumuzun içerisinde? Kişisel bakım var, kozmetik var, temizlik var, gıda takviyeleri var, aksesuarlar ve yardımcı malzemeler var. Yok yok diyoruz değil mi? Peki soracaksınız. Ben de olsam sorarım. Yeniler vardır artık belki içimizde. Değil mi? Yani diyeceksiniz ki ya da içinizden diyeceksiniz ya İlkay Hanım tamam da bütün <clears throat> bunları satan, Bir tek efendim Doktor Klinik mi var? Rakipler yok mu? Mağazalarda, marketlerde satılmıyor mu bu ürünler diyeceksiniz. Peki neden Doktor Klinik? Neden? Var mı içinizde neden Doktor Klinik sorusuna cevap verebilecek? Neden? Yeni olan arkadaşlarım, eski olan arkadaşlarım bir söylesinler bakalım. Neden Doktor Klinik'i tercih ettiniz? Neden buradasınız? Var mı?
İlkay Hanım, merhabalar.
Efendim.
Halise Özden ben.
Merhaba Hadise.
Dermokozmetik bir ürün olduğu için en büyük fark bence bu.
Süper, harika. Başka var mı söz almak isteyen? Hadi biraz konuşalım bununla ilgili.
Merhaba İlkay Hanım.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. En önemlisi vegan ve bitkisel içerikli olması.
Evet, bitkisel içerikli. Ürün kalitesi, ürün içeriği kalitesi. Başka var mı?
Bence yani diğer ürünler de kalitelidir elbette ama beni en çok etkileyen açıkçası güven vermeleri.
Merhaba.
Beni en çok etkileyen kısmı olmuştu.
Hı hı.
Ailesi, gerçekten böyle insanlara hizmet etmek, bu da bence güzel bir ayrıcalık diye düşünüyorum.
Muhatabım belli diyorsunuz değil mi? <clears throat> Muhatabım belli.
Kesinlikle.
Fabrika orada, şirket orada, patron orada, yöneticiler burada. Kapısını çalabileceğim insanlar var. Muhatabım belli. Başka? Güzel.
Bir de İlkay Hanım,
Başka?
Kazanç sistemi yani.
ben Banu ben bu arada.
Evet. Banu Hanım. Dinliyorum.
Ben aslında neden buradayım? Çünkü gerçekten hem aile olduğumuz için hem sattığımız ürünlerin geri dönüşümlerini gerçekten çok olumlu aldığımız için, yani marka ürünlerimiz güçlü olmasaydı zaten ilerleme şansımız gerçekten olmazdı. Bu arada özür diliyorum, çocuklar almaya gidiyorum. Yolda konuşuyorum. Sesim biraz şey gelebilir.
Hiç önemli değil. Evet.
Yani aslında markaya güven, satış kolaylığı en başta. Çünkü ürün iyi olduğu zaman satmanız da kolay, üye yapmanız da kolay. Bir problem olduğu zaman ulaşılabilir olması, problemlerin çabuk çözülebilmesi. Bunlar çok büyük etken. Yeni olması, ufkunun açık olması, büyüyen bir markada sizin emeğinizin olma ihtimali, onu büyütmede sizin katkınızın olması. Bunlar hep çok güzel duygular. Ben onun için buradayım açıkçası kendi adıma.
Çok güzel özetlediniz. Ağzınıza sağlık Bahar Hanım. Çok güzel. Teşekkürler. Var mı başka?
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Var mı başka?
Ben söylemek isterim.
Kazanç sistemi.
Efendim Zehra Hanım. Buyurun.
Merhaba, ben Zehra Çınar.
Yani benim burada olma sebebim hem ürünlerini çok beğendim. Geçenlerde bir arkadaşımız fotoğrafını atmıştı. Yüzü gerçekten pırıl pırıldı. Çok güzel parlıyordu. Hem çok beğendim hem de ilkleriz bizler. Şu anda daha da bir büyüme, daha bir ilerleme potansiyelimiz var. Bu yüzden gerçekten herkese tavsiyem, çevreme tavsiye ederken hem ilkleri sizin müdür lider olma ihtimaliniz var diyorum.
Güven verin.
Ve ürünlerini arkadaşım hakkını helal etsin bu arada. Fotoğrafını gösterdim. Bak ürünlerini kullanıyor, ne kadar güzel bir yüzü var diye gösteriyorum.
Süper.
Hatta şu anda kendime de sipariş verdim. Kendim kullanacağım inşallah. Ha, ürünlerimi bekliyorum. Daha elime geçmediler yani.
Harika, harika, süper. Gene ürün güvenilirliği değil mi? Başka var mı?
Aynen.
Var mı başka eklemek isteyen?
Merhabalar İlkay
İlkay Hanım.
Efendim buyurun. Buyurun.
Çok pardon. Ben Mine Deniz. Burada olma sebebim vasıfsız biri değilim. Hayata karşı dimdik ayaklarımın üzerinde ürünlerimi hem satarken hem de para kazanabiliyorum. Hem etrafımdan güzel, olumlu sonuçlar alıyorum ürünlerle alakalı. Artı hani bence kadınlar hayatta güçlü durmalı. Herkese karşı, bu eşimize karşı da, çevremize karşı da. Yani aslında girişimci kadınlar alkışlanıyor. Bakmayın arkadaşlar. Hani bugün size katalog işi mi yapıyorsun vesaire diyenler size başarılarınızı alkışlamayı çok güzel öğrenecekler. O yüzden bence her kadın girişimci olmalı. Hele ki günümüz artık e-ticarete doğru tamamen gidiyor. İlerideki ilk 10 yılın top mesleği bence networkçülük olacak. Bununla alakalı çok güzel eğitimler vesaireler de var.
Aynen öyle.
Kendimizi sürekli geliştirelim.
Evet.
Firmamıza zaten güvenimiz tam. Ürünlerimizde de güzel sonuçlar alınca tadından yenmiyor.
Evet. Süper, harika. Ağzınıza sağlık. Bir B arkadaşımız da konuşmak istedi, kestik kendisini.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
İlkay Hanım, ben Metin Çöllü.
İsminiz, buyurun.
Ben bu gruba bir kazanç sistemi için girdim. Kazanç sistemi gerçekten çok güzel. Nasıl anlatayım? Ya müdürlerin, sizlerin, herkesin desteği olması müthiş bir şey. Ben hiçbir network şirketinde böyle bir şey görmedim yani. Desteği sürekli görüyorsunuz 7/24.
Tamam.
Diğer şirketlerde sadece kaydınızı yaparlar, başınızın çaresine bakın derler. Burada öyle bir şey yok. Her konuda isterseniz üye kaydı olsun, isterseniz ürün bilgisi olsun, her an bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Diğeri de gelecek için, yatırım için müthiş bir şirket.
İş modeli.
Çünkü 35 yıllık bir şirket network sistemine geçmesiyle beraber alan şu anda networkçüler için inanılmaz bir piyasa. Ve şu anda yükselmek için ideal bir sistem.
Söylemek istediklerim bu kadar.
Harika. Harika. Ağzınıza sağlık Metin Bey. Gerçekten çok güzel bir şeye değindiniz. Bu arada hazır Metin Bey girmişken <clears throat> az önce Mine Hanım da dedi ya, biz kadınlar dedi. Ama bu iş modeli aslında dünyanın gerçekten değişen dünyanın en